Ee, iyi günler. Ee, bu tekrar ikinci programı e, Fuji X S onun üzerinde yapıyoruz. E, bu birinci programda Fuji X S onun kutu açılışını yaptım. E, şimdi e, denemelerdeki e, elde ettiğim e, tecrübeleri, sorunları ve avantajlar ve dezavantajlarını gündeme getireceğim. Şimdi bu o, elbette geçen program seyretmeyenler için e, Fuji X S e, onun e, gövdesi ve e, Fuji on altı seksen zoom. E, bununla beraber geçen alındı ve e, kullanmaya başladım. E, Şimdi ben on beş sene civarında Sony kullandım. Yani ilk dijital çıkanlardan çıktığı zaman Sony kullanmaya başladım. on beş sene Sony'ye bir alışkanlık var. Ee, genel olarak menüleri ve kullanma düğmeleri ve e, şekli birbirine benziyor ve birbirinin devamıydı. Onun için bir alışkanlık vardı kullanmada. E, düğmeleri yerinde, ekranında, menüde, e, yani gözü kapalı karanlıkta da yapıyordu. E, film çekerken ya fotoğraf çekerken e, makineye bakmadan parmağın normal, yani kendi şeyin dışında gereken yere gidiyordu. Çünkü uzun zamandan beri kullanılmış bir şey. Yeni kameraya, yeni e, modele girdiğiniz zaman, şimdi Fuji'ye başladığınız zaman Fuji'nin de kendisine göre bir e, menüsü ve e, kullanma şekli var, yani dizaynı var. Onu elbette ilk başta alışmak biraz zaman alıyor. Ee, onun için bir bunun bir alışma safhası var. Bir de bir kullanmada. Şimdi full frame'den gelip bir sensörlü bir kameraya geçince onun da bir alışma dönemi olacak. Ona göre devam edecek. Ancak elde ettiğim e, deneyimlere göre e, geçen defa da programda dedim. Eğer bir YouTube için bir video çekeceksiniz, normal gündelik veya kendiniz için amatörün üstü, yani amatör demiyorum da <clears throat> amatörün üst kısmı ve e, profesyonelin altı, alt seviye. O arada bir e, sizin isteklerinize çok iyi bir şekilde cevap verecek bir e, kamera. Eskiden, yani bu dijital kamera çıkmadan önce kullanmalar bir yönden rahattı. Çünkü bir tane dijital kamera alıyordun, şey normal kamera alıyordun D S L R'e. Ve film değiştiriyordunuz. O kamera, fotoğraf makinesi kullandığın sürece gidiyordu. üç sene, beş sene, on sene. Bozulmadan veya bir düşmeden, büyük arıza yapmadan onu değiştirmiyordu. Ancak yeni dijital sisteme girdiğin zaman hem yeni bir şey, bir avantajlar var, bir dezavantajlar var. Bu sistemlerde dijitale girdiğiniz zaman makineniz bozulmadan ya mesela pikseli yetmiyor, ya çalışma programları yetmiyor veya çıkan mesela dört K çıkıyor, sekiz K çıkıyor. Bunları değiştirmen gerekiyor. Yani bir bilgisayar gibi bir şey oldu. İki seneden bir, bir model değiştirmen gerektiriyor. Çünkü o beklentilere cevap vermiyor. Bunun için gelip de bu yüksek fiyatlarda bu e, Full frame kameraları almakla eğer iş icabı ve çok profesyonel bir iş yapmıyorsunuz, bunların yeterli geldiğini düşünüyorum. E, çünkü mesela Sony'de S üç çıkardı, e, kırk sekiz bin lira. Kaç ay sürmedi, şimdi Sony Alpha çıkarmış. Yani kaç ay içinde sizin aldığınız verdiğiniz kırk sekiz bin lira ikinci kamera şeyine düştü. Ee, eğer o kadar beklentiniz yoksa bu tip makine size yeter de, yani genel olarak bana de yeter. Ee, onun için bir deneyimlerimi size aktaracağım. Ee, bu kullanması rahat, eli gelişi rahat, ele oturması rahat. Ancak biraz alışkanlık, alışmak gerekecek. Ee, bununla ilave olarak e, e, gereken bir tane de almanız gereken şeylerden düşündüğümün tripod'tur. Çünkü bunlarda kullanman gereken, yani YouTube'da, blogda kendinizden çektiğiniz zaman da alanlarda çektiğiniz kullanmak için de e, bir tane bu şekilde e, mini e, tripod kullanmanız gerekir. Ben bunun için e, Ulanzi'nin e, M T on, Ulanzi'nin M T on bir tipini tercih ettim. Çünkü bu şekilde gördüğünüz gibi şekil veriyor. Her şekilde getirebilirsiniz. Bu şekilde, bu şekilde. Ee, bunu da kullanması, e, almanız gerekir. Ee, araştırdıklarımıza göre bu model son zamanlarda çıkmış bir model. Öncekine göre daha farklı. Ee, ve kullanması da rahat. Yani siz makine bağladığınız zaman şu şekilde şu şekilde hem kendinizi çekmede hem dışarıda çekmede bu şekilde kullanmalarında çok rahatlıkla kullanırsınız. Bu da kullanmanız gereken, yani benim açımdan e, gerektiği araştırdım. E, aldığım sonuç bu modelin iyi olduğunu tahmin ediyorum. Yani yeni kullanmaya başladım. İleride bir kısa zamanda bu fonksiyonlarını yitirir mi, yitirmez mi onu bir şey diyemiyorum da şu an görünüş itibariyle hafifliği ve kullanma şeyi iyi. Hem hafif hem şekil vermesi rahat. Bu eklem yeri de rahat. Bunu da kilitliyorsun. O yönden rahat. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim.
Şimdi bunlar da e, kamera, e, fotoğraf e, kamerasında e, Fuji'de X S onda. Şimdi bazı arkadaşlar da keşke mesela burada bir monitör, küçük bir ekran olsaydı. Keşke şurada üç beş tane daha kullanma düğmesi olsaydı. Keşke şurada, e, şimdi bunu da demek lazım. O keşkelerle şurada bir ekran olsaydı, şurada bir şey olsaydı, e, kartı, e, S D kart burada olmasaydı da şurada olsaydı veya çift kart olsaydı artık o zaman bu olmazdı. O zaman işte büyük e, kameralar dediğim e, onlar olurdu. O da mesela e, diyorum taşıması üç kilo objektifiyle beraber. Bu kendi sınıfında bir e, kamera. Kendi sınıfında kullanma alanında tavsiye edilen bir kamera. Yoksa onlarla karşılaştığınızda tabii eksik kalır. E, şimdi bu mikrofon kullanmasını e, bu konuya gireceğim. Şu giriş şurada olduğu zaman şu monitörü, ekranı çevirdiğiniz zaman gördüğünüz kadarıyla yani karşıdan e, vlog çektirdiğiniz, kendinize çektirdiğiniz, film çektiğiniz zaman e, rahatlıkla ekranın önünü kapatan bir konu yok. Rahatlıkla bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani bu kablo herhangi bir problem sizin e, karşıdan görmeniz için bir sorun icat etmiyor. Bu kendi bir avantaj. Hem bunun dönmesi hem de girişin burada olması. Bu bir iyi bir nokta. Şimdi bu e, film işleme konusunu e, fotoğraflar RAW dosyasında e, sıkıştırılmamış veya sıkıştırılmış RAW dosya olarak da kaydediyor. Fotoğraflar JPEG olarak da kaydediyor. E, JPEG'de problem yok. E, kartı, S D kartını kartı koyup e, direkt Photoshop'a falan yükleyebilirsiniz. Ancak RAW dosyalarını e, ya kameranın kendisinde S D kartı takıp kamera e, fotoğraf makinesini e, direkt bilgisayar bağlayıp ve Fujifilm'in kendi RAW Studio üzerinden işleme gerekir. E, çünkü Fuji'nin kendi e, bir programı var. E, renk yönünden bir altyapısı var. E, o sistemde de kullanabilirsiniz. Veya e, şey Photoshop'ta e, Camera Raw eğer e, güncellediyseniz on üç e, versiyonunu kullan, yüklediyse on iki veya on üç yüklediyseniz orada da işleyebilirsiniz. E, Fuji, bu Fuji'de çektiğiniz RAW fotoğrafları. Ancak e, şey çalışanlarda ve baktım internette Fuji'nin kendi RAW Studio'da kullanmanız daha iyi olduğunu tavsiye ediyorlar. E, daha çok, daha rahat renkler işleniyor. Ancak e, onu da bir ilave bir sistem. Çünkü biz de bir Photoshop'a alıştığımız için e, Photoshop'ı yani genel olarak biliyoruz. Şimdi yeni bir programa girip ondan tekrar onu işleyip tekrar o bir tarafa ilk başta belki bir zorluklar yapabilir de e, ileride daha iyi olur. Ancak o da iki işlem olur. O zamanla eğer insanlar kullanırken rahat rahatlık kolaylığı verirse, alışılırsa veya Fujifilm de bu programını yenilerse, ya gün, güncellenmeler sürekli yaparsa, ilerletirse belki insanlar da ona alışır. Ancak kanaatim bu ki herkes bunu Adobe Photoshop'ta bu Camera Raw on iki veya on üçünü yükleyecek ve normal olarak her işini Photoshop'ta yaptığı gibi bunda da aynı şekilde yapacak. Şimdi bu çekimlerini bir deneyeceğiz. Tamam. Şimdi film çekme için en kolay yön şeyi düğmeye basarak şimdi çekmeye başlıyoruz. Şimdi dört K'da çekiyoruz. Ee, bunun bir şeylerinden bir tane, yani benim alışkanlığıma bağlı da artık zamanla alışacağız. Biraz hafif olduğu zaman, hafif olduğundan dolayı e, bu elinde çekim yaparken zoom yaptığınız zaman biraz e, hafif olduğu için objektifi zoomlarken sallanıyor. Yani biraz bizim e, makinalarda, ağır makinalarda o elin ağırlığından dolayı zoom yaparken O sallantı olmuyor da çünkü eline ağırlık yaparak objektifi çevirirken sıkıntı yapmıyor. Ancak bunlarda biraz hafif olduğu için biraz zoom yapmada titreme yapıyor. Ee, onun için biraz yaklaştırıp o şekilde yapıp veya bir tripoda veya küçük bir tripoda tutarak o şekilde yapmanda yarar var. Bu dokunmak olması, dokunmatik olması bir avantaj var. Genelde şimdi son model kameralarda bu dokunmatik özelliği genel olarak hepsinde var. Ancak bu kullanmada çok rahatlık sağlıyor. Şuradan şöyle istiyorsun şura. Şuradan şuraya istiyorsun şu şekilde. Bakın bu fonksiyon çok rahatlatıcı bir fonksiyon. Ee, fotoğrafta da aynı şeyi kullanırsınız da fotoğrafta e, zamanınız olduğu için tekrar ayarlarsınız, tekrar çekersiniz. Bir problem yok. Ancak video çekimlerinde sürekli arz ettiği için değişik zamanlar, yani durum tekrar netleyeyim, tekrar şey yapım olmadığı için e, onun için özellikle videolarda çok işe yarıyor. Bu da renk skalası. Şimdi bunu on altı milimde çekiyorum. Objektif on altıda. E, elimde. Yani mikrofonun e, şey bir problem yapmıyor kablosu. E, görüntünü bozmuyor. E, bunu elde çekiyorum. E, bir de o ufak e, mini tripod da deneyeceğim. Mini tripod'da çektiğin zaman e, kavraması daha kolay. Yani şimdi elimde olduğu için sol elde e, kamerayla şey yapabilirim. E, düğmelerin ayarlamalarını değiştirebiliyorum. E, ve hem e, kavraması hem kullanması daha rahat. Hem bir konuda hem de şey, şimdi bir yerde bir yemek çekimi yapıyorsunuz. Bu e, YouTube'larda görmüşsünüz. E, yemek yerken falan veya bir, bir alanda fotoğraf ya video çektiğiniz zaman e, bunun masa üstünde veya bir e, hatta bir demir borular veya boruların üzerinde veya herhangi bir çıkıntıda e, bu ayakları çevirip onun üzerine tespit edebilirsiniz. O yönlerde kullanma alanında da beraber kullanmanızda yarar var. Yani e, bunu dışarı çıktığın zaman yanınızda bir tane böyle bir tripod olmasında yarar var.
Bu videoda e, teknik e, şeylerden ziyade e, genel e, çalışma sırasındaki memnuniyet ve memnuniyetsizlik eksikliklerini e, değerlendirmek istedim. E, siz daha çok e, teknik bilgileri sokup da boğmak istemedim. O teknik bilgileri e, kullanma kılavuzundan açıp okuyup tekrar denemek e, gerekir. Ondan çok girmek istemedim de e, burada çeşitli e, fotoğraf ve video kameralardaki e, örnekleri sundum e, videoda. Umarım işinize yarar. E, eksiklik olarak yani bu çalışma sırasında e, sorunla karşılaştığım, yani e, problem yapacak bir e, sorun e, karşılaşmadım. Yani e, genel olarak e, kendi sınıfında <clears throat> e, iyi kullanabileceğiniz kullanma şekli ve ele geliş şekli ve sonuçları iyi. Ancak e, Bu dört K çekimlerinde, video çekimlerde bir e, ısınma problemi oluyor. E, havalar soğuk olduğu için ben bu kamerada ısınma problemini e, karşılaşmadım. Ancak bunda ısınma problemi olmaz diye bir şey diyemem. Çünkü ısınma problemi genelde e, sıcak havalarda, bu havada zaten ısınma problemi olmaz. E, büyük bir eksiklik olarak e, ben e, karşılaştığım sorun e, kutudan e, şarj aleti çıkmıyor. E, bunlar da e, firmalar dediğine göre iki bin yirmi yılından itibaren e, çevre korunma nedeniyle e, şarj aleti konulmuyor. E, ancak onu almak zorundayız. Yani konulmayınca e, olmuyor. E, bu şarj aletleri de aldığınız zaman ek bir hem ekonomik masraf olur. E, şimdi üç dört yüz vereceksiniz, bir de şarj aleti alacağız. Bu şarj aleti de şimdi internette gördüğüm kadarıyla e, yan sanayi var, kendi orijinal şarj aleti var. Şimdi bu şarj aleti de aldığınız zaman onda da sadece pili takma yeri ve bir kablo çıkıyor. Onda da bir şarj aleti yok. Ona da bir ilave bir şarj aleti almaz. Yani, yani, yani şarj aleti e, alıyorum diye o bitmiyor. Bir de o şarj aletine bir şarj aleti almak gerekiyor. O da bir ek bir şey. Elbette sadece bu kameraya mahsus olan bir şey değil de on sekiz yirmi bin liralık e, cep telefonundan da çıkmıyor. Bu bir eksiklik. E, ikinci e, pil sorunu. E, bu pili bataryalarda, bunlarda eğer bir çekim yapacaksınız, yani bir gezi sırasında veya mesela ne bileyim İstanbul'da sabahtan akşama bir fotoğrafla video çekimi yapacaksanız, e, özellikle dört K'da çok enerji tüketiyor. E, bunlarda en az iki tane piliniz olması lazım, en az. Ancak günlük bir çekimin çıkım, gezim falan iki üç tane pili yanınızda bulundurmanız gerekir. Çünkü bir tane pilinden batarya yetmez. Arada şarj ederim diye iki üç saatlik bir şarj süresi var. E, o da yetmez. Yani size bayağı uğraştırır. Yani e, bir şarj aleti sorunu var. E, ikincisi yanınıza bir ilave pil almanız lazım. E, en az iki üç tane. Şimdi üç tane pil aldınız. Bir gezi sırasında mesela Urfa'ya gittiniz, Adıyaman'a gittiniz, İstanbul'da bir günlük bir gezi yapacaksınız, bir çalışma yapacaksınız. Ee, Şimdi bu eğer orada sakinseniz bir problem yok. Ancak gezi sırasında problem yok. Üç tane pili şimdi makineye takıp ben e, bataryaları kamera üzerinde şarjı sevmiyorum. Çünkü herhangi bir arızada veya herhangi bir sıkıntıda direkt kameraya zarar verir. Onun için e, eksternal şarj aleti olması gerekir. Eksternal şarj aleti dediğim gibi de onda bir şarj aleti olması lazım. Bu makine üzerinde yok ben şarj edemem dersiniz. Şimdi üç saatlik bir şey. O pili bataryaya çıkarıp o birisini takacağız. Sabaha kadar onunla uğraşacaksınız. Bu bir sorun. Ee, ancak e, onun dışında peki e, sorunla karşılaşmadım veya bir e, yani sınıfına göre tekrar tekrar söylüyorum. Sınıfında e, performansı, fiyat performansı iyi. E, bir de unutmadan şey söyleyeyim. Bunun yanında e, bir de küçük e, mini tripod almanız gerekir. Çünkü hem kameranın kavranmanızda da yardımcı olur. E, hem de değişik yerlerde çekimlerinizde de yardımcı olur. Yani hem sabitleyici olarak kullanabilirsiniz. Hem elde çekerken çekme sırasında e, kamera kavramanız daha rahat olur. Onun için bir tane de o. Yani sonuç olarak bir de şarj aleti alacaksınız. Şarj aletine bir de şarj aleti alacaksınız. E, ilave pil almanız gerekir. Ve bir tane de e, mini tripod. Ancak kullanmada pek ben sorunla karşılaşmadım. Tatmin, tatmin edici bir sonuç veriyor. E, elbet sınıfında. E, benim elde ettiğim tecrübe bu. Umarım bu video sizin için yardımcı olur ve bu makine hakkında bir genel bilgiye sahip olabilirsiniz. Dinlendiğiniz için, seyrettiğiniz için size teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.